YouTube'un ıssız topraklarına hoş geldiniz. Bugün 58. günü oynuyoruz. Seri para kasıp fırın alacağız. Hiçbir haberimiz yok. Geç. Direkt tabi dedim de sulayacaktım patlıcanı oradan. Yanlışlıkla basmışım. Ne istiyor işte? Patlıcan istiyor. Yeni malzememiz patlıcan. Arkadaş 40 gündür 40 gün geçti patlıcan olanı. Hala yeni malzememiz yok. Vay be. Arkadaş 5000 pizza yapmışız. Yoksa her 5000 kazanmışız. Ne diyor? %80 doğruydu ama %100 enfesti. 3 pizza, biri meyveli, biri sebzeli ve soslu, biri de etli peynirli. Nasıl? 1, 2, 3 tane yapıyoruz. Biri etli dedi. Önce etliyi fırına verin. Çok fazla domates. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fazla koydum, neyse bir şey olmaz. Şunu fırına verin. Diğeri meyveli diyor. Şunu soslayayım, şunu soslayayım. Peynir katayım. Arkadaş meyveli dediği ne biliyor musunuz? Şu mantar. Bu meyve mi şimdi? Sonra zeytin. Bu meyve mi şimdi? Zeytin bir meyve olabilir, bilmiyorum. Ama bu kesin meyve değil. Soğan.
Aynur abla Sultan düştü.
Biber. Ver fırına. Sonra ne diyordu? Tamam, bu da zebzeli işte, aynısı. İki tane zebzeli.
Arkadaş ama bu mantar sebzeden sayılmıyor. Kız kesin soracak bu mantar ne diye. Parayı da az verecek. Patlıcan koyalım da sonra demesin falan. Patlıcan sebze değil mi diye. Neyse. Bölmüyorum da biliyorum para vermeyecek bunlardan. Bir kere keseceğim. Sonraki pizzayı çok hızlı yapacağım. Bakın. Allah Allah. Para mı aldı o? İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. Tabi tabi. İki sucuklu pizza. Bir. İkincisi bu. Peyniri çok az koyalım. Önce sucuk, sade sucuklu yapalım. Yallah, yallah fırına yallah. Peyniri bunun az olmuş. Ah mis. Hadi hadi yallah. Yallah yallah. Sucuklu sosisli mi istiyor? Sosis daha iyi diyor. Sucuk sosis yapacağım bana ne? Bakın ne demiş. Sucuk daha iyi, güzel ama sosis daha iyi demiş. Sucuklu sosis yaptım. Fırına atayım neyse şunu da soslayayım o fırınlarına kadar. Peyniri de atayım üstüne. İkiye böl ver. Arkadaş geçen dünkü adam da uzattı bak ne diyor. Falan filan. Allah neyse boş verin. Halka diyorsa direkt soğan yapıştır.
Kambura, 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 kambura.
Yolla.
Kambura, kambura.
Ay arkadaş niye fırını ısıttık ki? Zaten gün bitiyor. Ver ver müşteri. Diyecek niye bölmedin şimdi bak. Bak bölmedik diye az para verdi. Gel gel. Tabi dolma biberli. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ver fırına.
Ver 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 ver. Hadi yallah yallah. Git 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 git. Tüh be. Bir saniyeyle bassaydın bizim diye. 58. gün bitti. Paramız 177 lira. Zarar, bugün pek karımız yoktu, 15 dolar. Neyse devam devam, hızlıca hızlıca. O fırını alacağız. Bundan sonra geçeceğim o reklamları arkadaş. Sucuk sosis. Tamam, peynirsiz sucuk sosis. Şöyle bir. Peynirsiz Allah. Ver fırına. Sosisi he, sosis alta kaçmış yoksa ben nasıl koydum? Çok güzel koymuş, baksana da sosisler kaybolmuş. Yapıştır. Ay keşke dörte bölseydim. Yarı sucuk yarı sosis diyordu ya. Tüh. 6 dolar kaybettik neyse. Selam, yarı sosisli yarı mantarlı tabi. Bugün herkes yarıcı olmuş. Yarı sosisli yarı mantarlı. 1 2 3 1 2 3 ya. Tamam yeter. Buraya YouTube arkadaş, insan gaza geliyor. Bir bakmışsın ya bir sosis fazla kadar sosu fazla koyuyorsun. İkiye böleceğim şöyle. Şöyle olsun. Bak şu mantarı kötü koymuşum. Güzel para verecek. Peynir az ama neyse. Güzel 2 3 dolar falan. 3 dolar zaten pizza alırsın. Baharatlı düz ekmek 2 dilim arasından 2 dilim. Tamam tamam. Baharatlı dediği şu arkadaş. Bunu koyuyorsun. Sonra bundan koyuyorsun. Anladın mı? Şimdi şunu şöyle fırına atıyorsun. Tak. İki dilim istiyordun. Bir kere kesiyorsun. Tabii. Amin. He. Afiyet olsun. Bana yarı meyve, mantar, yarı et. Allah Allah.
Ya sen meyveli derken mantarı da koyuyoruz. Et tam yarısı etli. Bundan biraz. Bundan biraz. Yarısına mantar. Yarısına fakir etlerden. Sosyete olmayan etlerden. Sonra zeytin koyuyoruz. Sadece patlıcan koymayacağız meyveli diyorsa. O biraz kelime oyunu yapmış, mantar demiş. Ver. Kayıttayız, güzel güzel. Pizza hakkında kötü bir espri demek ister misin? Olur. Pizzam sosu istemiyorum. Boş ver peynirli. Tövbe tövbe. Tamam anladım. Saçma sapan. Soslu. Sos. Espri yap. Çevirince bir şeyler oluyor buna. Sadece peynirli mi istedi bu? Ya da soğan mı diyor acaba? Peynir bir değişik oldu ya. E sen sos sos so tövbe tövbe. Peynirli dedin. Tabi bu patlıcanlı istiyor, patlıcan. Sos çok koyacağım, ne kadar girerse artık. Ver fırına. Gün bitiyor, fırını ısıtmayacağım. Kesmeyeceğim de. Ondan sonra böyle hızlı hızlı. Şu ne, bir bildirim var. Ha, yeni tarif gelmiş. Yoksa? Yo. Yo, hepsi aynı. Tabi. Mantarlı şeymiş. Sos, peynir ve mantarlar. 4 dilim vereceğim. 1, 2, tüh. Neyse böyle olsun. Kötü kestik, ondan para az verdim.
Sadece sadece ve soğan. Ne yiyeceksin la? Sadece soğan istiyor. Ne değişik müşteri ya. Yok sonra bak şey bey derse kafayı yiyeceğim. İki de fırınla diyor bir de. Sadece iki kere fırınla, tamam. Bu bir. Hani değişik bir sucuk bucuk kardık falan. Varsa köfte möfte, o da yok. Bir kere fırınla, dilim kaç? Şöyle güzel bir dilim ayıralım. Günün son müşterisi. Güzel. Ne diyor? Bir şey. Neyse geç geç. Düne göre daha kötü, 14 dolar. Son fırını ısıtmadığımız için öyle oldu. Neyse. Yok yok, bahşişleri çok kötü yaptık pizzaları, ondan olabilir. Sos peyniri iyi sür. Sonra hepsini yerine oturtur. Çok güzel para veriyorlar. Haber yok, geç, çok zaman kaybediyoruz. Hadi hadi hızlıca. Ve suda. Peynirsiz zeytinli pizza Uğur böceği gibi 8 dilim olsun tabi. Uğur böceği mantıklı. Bak mesela bunun esprisi güzel. Uğur böceği nasıl olur? Üzerinde benekleri olur ama beyaz olacak. Peynirsiz diyor. Yapıştır. Isıt. Isıtıyorum, hızlandır. 8 dilim istiyor. Şimdi çok çok güzel dilimleyeceğim bak. Şöyle bir, şu şöyle şöyle olsun. Şu şöyle, şu hoppa. Ne? Arkadaş sen ne, sadece sucuk iste. He. Ya bir şey anlamadım bunlardan ya. Çevresi kötü oyunu ya. Üf, sarmıyor bir yerden sonra. İki zeytinli pizza, hepsine 8 dilimi ver. Tabii tabii. İki zeytinli. Bak mesela bunlar kadın açık açık söylemiş. Yaşlı başlı kadın zaten. Şuraya şöyle yapayım. Şöyle güzelce süreyim. Oh mis gibi. İçimden bir his diyor ki gelecek olan müşteri sucuklu isteyecek. Hazırdan yapacağım. Ver fırına, ver ver. 8 dilim istiyordu. 1, 2, 3. Harbi güzel kestik ha. Yanlış kesiyorum sandım. 3, 4 defa kesince 8 dilim oluyor. Tamam.
Tabii teşekkürler. Çok güzel kesik değil mi? Tabii. Vejetaryen işte. Oha. Biz bir de sucuklu yapmışız. Kaybettik. Neyse şu hissediyorum birisi sucuklu isteyecek. Vejetaryen pizza arkadaş mantar olacak çünkü ete en çok yakın olan malzeme bu ve vejetaryenlerin en iyi tavsiyesi. En çok sevdikleri şey bu. Biraz sonra şey işte arkadaş peynir koydu. Vejetaryen pizzada peynir olmaz ki. Allah. Hani süt ürünü ya. O biraz saçma olmuş. Yani niye süt içmiyorsun ki hayvanın sütü? O zaman annenin de sütünü içme. Vejetaryen pizza istiyordu. E ne diyor burada? Tamam, tamam, tamam. Doğru yapıyormuşuz. Bazı vejetaryenler var arkadaş. Pizzasında şey istemiyor. Peynir istemiyor. O ne pizzasıydı? Bir saniye, sossuz. Sossuz bir tane. Heh, vegan, vegan. Vejetaryen veganlar arasında çok büyük bir fark var. Şimdi fark ettim. Veganlar hiçbir şekilde protein yemiyor. Protein yiyorlar. Sonuçta mantarı protein var. Hayvandan gelen bir şeyleri yemiyorlar işte. Vejetaryenler ise peynir yiyorlar, süt içiyorlar falan. Ama he, patlıcan koymayacağız. Tamam. Vejetaryen pizza yapıyoruz. Bu vegan yapıyormuşuz şimdiki. Koy koy koy. Arkadaş zarardayız bugün. Allah, 3 pizza elimizde kalacak gibi duruyor. İnşallah sıradaki vegan ister. Hadi hadi. Hadi ne uğraştık, en azından adam gibi keselim bunu. Bazen böyle videodayken şüpheye giriyorum. Acaba sesim gidiyor mu? Nasıl geliyor falan. Bak tam 5 dolar vermiş. Oh mis gibi. Şu yeni malzeme. Üf, ya ablacığım, mantarlı versek olmaz mı ya? O da sebze. Tüh be. Dünkü videoda bilmiyorum nedense kayıt durdu. Tüh tüh. Allah. Üf, çöpe at çöpe. Aa bu ne ya? Üf. Konuşunca böyle şey oluyor ya. Yapamıyorum pizzayı. Olacak olacak. Ne yapalım, verelim mi ne? At çöpe gitsin.
Hızlandır ya. Üf. Al başımıza gelmen kalmadı. Al. Arkadaşlar oyun algoritması karışık. Yaptığınız önceki pizzayı şey yapıyor. Dolma biberli soslu pizza, tamam. Dolma biberli sosisli.